Rulet Canbazı kanalından herkese selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün Immersive Rulette'deyiz. Bir şerif. Bak şimdi 31 arkası 10, 11, 13 ve 26 26 33 tarafı tek. 10 tarafını attı. 10 arkası ya 0 atacak ya 0 atacak. 10, 20, 30 çevreden alacağım. Bir de 0 çevre alacağız. Güvendiğim ve önerdiğim siteler videonun yorumlar kısmına sabitli. Oradan göz gezdirebilir. Deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Yani buradan bir de abi bak. Ya bana 23. Ay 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 man. Diyorum, net diyorum sana bak. Vuruyor muyuz? Vuruyor muyuz? Vuruyor muyuz? Vuruyor muyuz? Bak 3. Baba olur. Olmasa da adamlar yani. Ne verdi? 40 120 lira. İşte 26'da 160 lira varmış. Ah be kahpe. 16.400 lira kasa. 30.000'e doğru gidiyoruz. 3 arkası. 3 arkası tier'dır. Başka hiçbir şey atmaz. 3, 5, 7, 9'u da alırım. 3, 5, 7, 9. Net atabilecek sayılar. Şöyle aldık şu köşeyi de. Setli gibi ördük orayı kanka. Vur oğlum. 5500 lira bahsimiz var. Lan 7 lan 7 lan 28 değil lan. Ah be. 7'de 10.000 lira vardı. 12'de de varmış bayağı. O zaman bu bahsi alırım. 8'e 18 şöyle alalım şurayı. Ve 28. 7'ye meşale. 8200 lira bahis var. Hadi oğlum. Bir 7. Neden olmasın? 30 da olur. 30 da olur. 30 da olur kankam. 30 da olur. 240 lira kafadan var. 100 oradan 300-400 liradan fazla para var. Olur abi olur. Neden olmasın? 16.740 30 0 10 10, 20, 30, 35. Aa, 5'e fazla vuramadık. 5'e de vuracaktık orada ama bana bir 10, bir 10 var ya. Ulan o 20'de para var be. Yaptığın senaryoya tüküreyim ya. 14 atmazsın ya. 20 tek ya. 20'de 18 bin lira para var. 14 atmazsın ya. Ay ay. 14. 14 arkası 5 7. 4. Burayı aldım ya. Şöyle bir bahis aldık 14 arkasına. Buraya vuracağız ya çarpılacağız yani. İkisinden biri olacak gibi gözüküyor. 5 8 7. Abi git işte be. Git işte be kahpe ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün kaybettik ama bunun acısını ben alırım. Büyük oynuyoruz, büyük vuruyoruz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Güvendiğim ve önerdiğim siteler videonun yorumlar arkasına sabitli. Oradan göz gezdirebilir. Deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz diyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize bay bay diliyorum.